Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle bu toplantımıza katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz Türkiye geneli Cumhurbaşkanımızın kararıyla bir birlik kuruldu. Birliğimizin adı Tüm Emlak Danışmanları Birliği. Genel merkezimiz de Ankara ve Türkiye'nin bütün illerinde il başkanları mevcuttur. Aynı zamanda yurt dışında da bu temsilcilerimiz mevcuttur. Kararnameyle kurulduğu için merkezi Ankara ilinde olmak üzere, uluslararası faaliyette bulunmak üzere Tüm Emlak Danışmanları Birliği'nin kurulmasına üç bin üç yüz otuz beş sayılı Uluslararası Nitelikli Teşekkülün kurulması hakkında kanunun birinci maddesi gereğince izin verilmiştir. Cumhurbaşkanımızın kararıyla kurulmuştur. Şöyle. Bunu göstermemizin sebebi zaten biz biliyoruz ama halk da görsün, bilsin artık emlakçılık sektörü eskisi gibi olmayacağını, kurumsallaştığını herkes görsün diye biz bu birliği bugünkü toplantımızda dile getireceğiz. Birliğin amacı ne? Birliğin emlakçılara faydası ne? Halka ne tür faydası olacak? Birliğin öncelikle emlakçılara faydası şu. Düşünsenize yıllardır sektörümüz ayak altında. Ne bir düzenimiz var, ne bir kendimizi dile getireceğimiz bir ortamımız var. Artık bundan sonra biz bir çatı altında bir araya geldik. Bütün sorunlarımızı bu T D B'nin adı altında, çatısı altında durum, e, dile getireceğiz. Taleplerimizi dile getireceğiz. Cumhurbaşkanlığının, Cumhurbaşkanı'nın kararıyla kurulduğu için sırtımıza devletin de etkisi olduğu için bize ayrıyeten avantajı vardır. Arkadaşlar sektör yıllardır, sektör yıllardır yoksuldu. Hakan Akçan bir gün beni aradı kendisi. Ben böyle bir birlik kurmayı düşünüyorum. Birliğe dahil olur musun? Tabii ki olurum. Çünkü amaç birliğe, hani emlakçıları ayak altından kurtarmak, tam tersi belli bir seviyeye çıkarmak. E, tabii ki hepimizin de işine geliyor. Burada bize faydası olan her türlü yapının içine olmamız bizim faydamıza. Bize zarar getirmeyecek bir oluşum. Onun için ben kendisine bu oluşumda gece gündüz demeden katkıda bulunduğu için, bizi bir araya getirdiği için kendisine çok teşekkür ediyorum. Başkan ve başkan yardımcılarına özellikle bu konu için çok teşekkür ediyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teker teker arkadaşlar kendisini tanıtırsa en azından e, bu e, toplantıda da hepimiz birbirimizi tanımış.